Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün e, blok tabanlı kodlamadan bahsedeceğim size. Blok tabanlı kodlama aslında programlamaya, yazılıma başlayan e, belli yaş grubundaki öğrenciler için e, oldukça iyi bir başlangıç. Blok tabanlı programlamayı kısaca tanımlayacak olursak, e, blok yapıları kullanarak e, çeşitli uygulamalar, e, oyunlar, animasyonlar ve bunun dışında tabii e, uygulama derken mesela robotik uygulamalar e, gerçekleştirebileceğimiz bir programlama yöntemi. E, biz zaten kodlamayı veya kodlama yöntemlerini ikiye ayırıyor, ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi blok tabanlı programlama, diğeri de metin tabanlı programlama. Burada az önce de belirttiğim gibi blok tabanlı programlama üzerinde duracağız kısaca. Şimdi e, blok tabanlı programlamanın eğitim alanında, eğitim sektöründe kullanılabilmesi için e, M I T yani Massachusetts Institute of Technology adlı e, bir kurum var. Massachusetts e, Teknoloji Enstitüsü. Bunun, e, bu kurumun geliştirdiği e, birçok e, bilimsel teknolojik e, yeniliğe ev sahipliği yapan e, bu kurum e, bir yazılım geliştirdi ki bunun adı Scratch'tir. Burada masa üstümüzde görüyoruz. Şimdi bu Scratch'e, ki Scratch üçten bahsediyorum. Şu an güncel olan versiyonu. Çift tıkladığımızda Scratch programımız açılacak. Bu M I T'nin geliştirdiği Scratch programıyla, Scratch uygulamasıyla blok tabanlı kodlama eğitimi verilebiliyor. Özellikle de özellikle de şunu söylememiz gerekir. Ee, okul öncesi, ilkokul ve ortaokul seviyesine daha çok uygun olan bir e, kodlama yöntemi. Bu seviyede okuyan öğrencilere programlamayı, yazılımı sevdirmek amacıyla onlarda bir merak uyandırmak, e, motivasyon arttırmak, ilgi arttırmak amaçlı geliştirilmiş bir kodlama yöntemi. Oldukça da eğlenceli bu seviye öğrenciler için. Gördüğümüz gibi böyle e, blok yapıları var. Bu blok yapıları mesela hareketle alakalı şu blok yapısı örneğin işte on adım git şeklinde bir e, işlemi yaptırabiliyor. Görünüm işte iki saniye boyunca merhaba de gibi. Bakın bu bloklar şöyle birbirlerine aynı bir Lego mantığında eklemlenebiliyor, eklenebiliyorlar. Bunun dışında bakın sesle ilgili blokları var Scratch'in. Çeşitli olaylar var. Ee, mesela bayrak dediğimiz bu e, kısma tıklandığında işte gerekli olan uygulama gerçekleşecek. Tabi burada bununla ilgili bir şu şekilde e, blok yapısının eklenmesi gerekir. Bakın gördüğünüz gibi on adım gidip iki saniye boyunca merhaba diyor kuklamız. E, şuna arada e, kukla deniyor blok tabanlı programlamada. Bu olaylar dışında işte kontrol, eğer ise eğer değilse gibi if yapıları, işte istediğimiz sayıda tekrarlama yaptırabileceğimiz ya da sürekli mesela tekrarlama yaptırabileceğimiz bloklar var. Algılamayla ilgili bloklar var. Operatörlerimiz var, çeşitli işlemleri, matematiksel, bakın toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi ve bunun dışında e, mantıksal işlemler burada yapılabiliyor operatörlerle, değişkenler tanımlanabiliyor ve kendimizde çeşitli bloklar oluşturabiliyoruz. Bu blokları da daha sonra e, projelerimizde kullanabiliyoruz. Eğer blok tabanlı programlamayı öğrenmek istiyorsanız bu Scratch dediğimiz uygulamadan e, başlamak en doğru yöntem olacaktır. Ve son olarak şunu tekrar edeyim. Daha çok okul öncesi, ilkokul ve ortaokul seviyesi için blok tabanlı programlama uygundur. Lise seviyesinde de başlangıç aşamasında, yani dokuzuncu günümüz eğitim sisteminde Türkiye'de dokuzuncu sınıflarda kullanılabilecek ya da robotik derslerinde giriş amaçlı kullanılabilecek bir kodlama yöntemidir. Evet. Teşekkür ediyorum. İlgi gösterdiğiniz, izlediğiniz için ve hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar diliyorum.